Ben, buranın bence en güzel evi.
Hoş geldiniz.
Önce onu söyleyeceğim. Anlatır mısınız?
Şimdi Türkiye'de bu ürün ilk defa e, Multimo Mobilya tarafından üretildi. E, bu ürün çok özellikleri var. Yaklaşık altmış yıl garanti veriyor. İç konstrüksiyon tamamen çelik, dış kısmındaki camlar, özel camlar yirmi dört milim kalınlığında temperli ve ısı cam olarak kullanıyoruz. yüzde elli ışık geçirgen özelliği var.
altmış yıl garantili.
Garanti iç konstrüksiyon yani e, gövde kısmı bu şekilde. Dış kısmında biz tamamen alüminyum malzeme kullandık. Ham ve o da çelik, e, tamamen galvanizli, paslanmaz malzeme. Anlatayım size canım.
Ay inanmıyorum, çok güzel ev.
Bu buradaki panelleme telefondan istediğim şekilde içeride biz e, yönetim yapabiliriz. Mesela sinema modu dediğimde bütün ışıklar, bütün perdeler kapanıyor. Bakın şöyle yapıyorum. Perdeler kapanıyor. Işık modu geçiyor. Ondan sonra hemen televizyon, teknolojik ve mekanizmaların hepsini kullandık.
Akıllı ev moduna geçiyor. Güzel.
Şöyle bastığım zaman otomatik kapı açılıyor. Üst kapak da aynı şekilde. Buzdolabı tamamen ankastre. İşte burada soğutucu bölümü, no frost bölümü var. Hepsi mevcut. Bu evde anahtar teslim aldığınızda her şey içerisinde hemen yaşamaya başlıyorsunuz. Yine ocağımız mevcut. Bu evye mesela teknolojik. Bastığımız zaman şu şekilde buradan bütün özellikleri.
Önce arka yap.
Banyo aynası da yine burada mesela bu boy aynası görevi de görebiliyor ama içeriden burası rahatça görülebiliyor. Yani birisi geldiği zaman yaklaşık beş metre, dört buçuk metrekare.
Yıkılıyor.
O da çok rahat bir şekilde.
Balkon da çok güzel ya.
Sizler yardımcı olun.
Yani keşke Eymen'le gelse.